Yahuda on yedi on ikide onlardan hiçbiri kaybolmadı, sadece yazının yerine gelmesi için kaybolma söyledi. Tevrat'ta nerede geçiyor? Hangi yazı yerine geldi? Teslim edileceği yazısı. O zaman Yahuda'nın kardeşi Yusuf'u İsmaililere ve Midyanlılara sattığını görüyoruz. Yaratılış otuz yedide Yusuf'un satıldığı anı görüyoruz. Yahuda otuz yedinci bölümün yirmi altıncı ayetinde kardeşlerine şöyle dedi. Kardeşimizi öldürmekle ne kazanacağız? Ne kazanırız? Gelin onu İsmaililere satalım. Bu ilginç çünkü Pavlus, İsmaililerin Mesih'i reddeden etten Yahudileri temsil ettiğini açıklıyor. O zaman orada bulunan Yahudiler, Mesih'i reddeden ve onu öldürmeye karar verenler Yahuda'ya, Judas'a onu teslim etmesi için para verdiler. Onlar Pavlus'un açıkladığına göre ruhsal olarak burada Yusuf'u satın alan İsmaililer gibi olacaklar. Yusuf asla günah işlemedi. Bu konuda yazının bize gösterdiği anlamda net olsun. Yusuf'un hiçbir günahı belirtilmiyor. O hala gençti. O ayette on yedi yaşındaydı. Bu ilginç çünkü İbranice'de on yedi top kelimesinin sayısal değeridir. Bu da onun hala iyi bir insan olduğunu ima ediyor. İyi bir adam değil mi? Yahuda'nın dediği gibi hayır, sadece Yahushua iyidir. Bunun başka açıklamaları var ama devam etmek gerekirse burada Yusuf'u satıyor ve Yahuda Yahuda'yı satıyor ve Yahuda Yusuf'u İsmaililere satıyor. Tıpkı Yahuda'nın ruhsal İsmaililere Yahuda'yı satması gibi Pavlus'un vahyi doğrultusunda Yahuda e, kardeşlerine şöyle dedi: kardeşimizi öldürmekle ne kazanacağız ve ölümünü gizleyeceğiz. Gelin onu İsmaililere satalım ama ona dokunmayalım. Çünkü o bizim kardeşimiz, kendi etimiz. Kardeşleri onunla anlaştılar. Geçerken orada Midyanlılar, İsmaililer vardı. Aileydiler. Bir terimin diğerinin ardından gelmesinin birkaç nedeni var. Yahushua kitabında daha net bir şekilde görüyoruz. Orada onu satanları görüyoruz. Okumaya devam edeceğim. Yusuf'u kuyuya koydular, yukarı çıkardılar ve İsmaililere yirmi gümüş paraya sattılar. İlginç bir şekilde kabilelerin atalarının vasiyetlerinde, bu vasiyetlerden birinde aslında otuz gümüş paraya sattıkları yazıyor. Bu da Yahuda'ya verdikleriyle aynı. Çünkü otuz parça bir kölenin değeridir ve onu köle olarak sattılar. Bu da mantıklı. Ama kabilelerin iki atası on parayı kendilerine bıraktılar ve diğer yirmiyi on bir kişi arasında paylaştılar. Aslında on kişi arasında, çünkü diğeri yirmi diyor ve onlardan hiçbiri kaybolmadı, sadece kaybolma oğlu. Böylece yazı yerine gelsin. Yani burada kaybolma oğlunun geleceğini ve kaybolacağını söyleyen bir ayet olması gerektiği anlamına gelmiyor. Hayır, burada Yahuda açıklama yapıyor. Biri kaybolmak zorundaydı. Hangisi? Antikrist ruhunun girdiği Tesalonikalılarda bahsedilen yıkım çocuğu olarak ortaya çıkacak olan kişi, düşmana kulak verecek olan o kişinin kaybolması gerekiyordu. Bu, ihanet edileceği şeklinde kehanet edilmiştir. Mezmunu, onunla birlikte ekmeğini yiyen kişinin ona karşı kalkacağına dair bir kehanet olan mezmurlarda yer almaktadır. Metin, Esav'ın Yakup'a karşı olan eylemleri ile Davud'un Ahitofel'in ihanetine dair kehanetlerini arasındaki sembolik bağlantıları tartışıyor. Bir öğrencinin Mesih'e karşı çıkacağına dair bir paralellik kuruyor. Metin karmaşık olsa da net bir anlatı sunduğu için çevrilebilir. Yaratılış otuz yedide de kehanet edildiği gibi on iki kabileden bir Yahuda, on iki havariden biri gibi ruhsal İsmailileri Mesih'e bir köle olarak satacaktır. Bu durum açıkça gerçekleşmiştir. Mezmur kırk bir, Mezmur kırk bir dokuzda geçen bir kehanetten bahsediliyor. Bu kehanet Yahuda'ya atıfta bulunuyor. Yahuda'nın ihanetinin Esav'ın Yakup'a karşı yaptığı eylemlerle olan paralellikleri vurgulanıyor. Metin Yahuda'nın ihanetini Ahitofel ile ilişkilendiriyor ve aralarındaki ilişkinin önemini vurguluyor. Benimle barış içinde olan, bana güvenen, ekmeğimi yiyen, ayağını bana kaldırdı ifadesi Esav'ın Yakup'a karşı yaptığına atıfta bulunuyor. Bu iki durum da kehanet niteliği taşıyor. Çünkü bir yandan bir öğrencinin bir danışman olarak Yahuda Hamaşiyah'a karşı barış içinde olan Ahitofel gibi isyan ettiğini görüyoruz. Unutmayın ki Yahuda Judas'a bir lokma verdi ve bu lokma aracılığıyla şeytan onun içine girdi. Bu Mesih'in ekmeğinden yemesiyle ilgiliydi. Hatırlarsanız ekmeği aynı tabakta ıslatıyordu. Bu kehanet olarak gerçekleşiyor. Diğer yandan ayağını bana kaldırdı ifadesi Esav'ın Yakup'a karşı yaptığı gibi. İlginç bir şekilde Esav'ın Edomluların İskaryot toprakları olduğu, Yahuda İskaryot'un geldiği yer, her şey genetik olarak bir Edomlu olabileceğini, yani Esav'ın gerçek bir soyundan gelen Yahuda Hamaşiyah'a karşı ayağını kaldıran birini işaret ediyor. Diğerleri çoğu kişi gibi kendilerini Yahudi olarak tanıtan İsa'nın Vahyi iki bir dokuz ve üç nokta dokuzda dediği gibi şeytanın sinagogu olduklarını ifade ediyor ve ilginçtir ki adı Yahuda olarak anılıyordu. Bu ana kabile olan Yahuda'nın adıdır ve biz de bu isimden Yahudi adını alıyoruz, yani Yahuda'yı övenler.